Olimpiyat Eğitim Kurumlarıyla Simya Koleji uzaktan eğitim programını sunar.
Merhaba arkadaşlar, ben Simya Koleji'nden Emine Kahraman. Bugün sizlere sözcük türlerini anlatacağım. Şimdi sözcük türleri diye başlığımızı atalım. Sözcük türlerini anlamlı sözcükler ve görevli sözcükler olmak üzere iki başlıkta inceliyoruz. Şöyle yazalım. Anlamlı sözcükler ve görevli sözcükler. Anlamlı sözcükler dediğimiz neler vardı bunların alt başlığında? İsim diyoruz. Diğer adıyla ad. Sıfat diyoruz. Diğer adıyla ön ad. Zamir. Diğer adıyla adıl diyoruz. Zarf. Belirteç diyoruz. Ve son olarak fiil. Diğer adıyla eylem diyoruz. Görevli sözcüklerde neler vardı? Hatırlayalım. Edat, diğer adıyla ilgeç diyoruz. Bağlaç ve ünlem. Şimdi bunları anlamlı sözcükler ve görevli sözcükler diye ikiye ayırmamızın sebebi neydi? Bunların anlamlı sözcüklerin yani ismin, sıfatın, zamirin, zarfın ve fiilin tek başına bir anlamı vardır. Mesela masa dediğimde nedir? Ayakları olan, üzerine nesne koymaya yarayan nesnenin adı diyoruz ya da aracın adı diyoruz. Ama gibi sözcüğüne ya da ve sözcüğüne ya da hey sözcüğüne baktığımızda, edat, bağlaç, ünlem gruplarına baktığımızda bunların nedir? Tek başına herhangi bir anlamı yoktur. Anlamlı sözcüklerle bir araya geldiğinde bir anlam ifade ederler. Şimdi bunları tek tek açalım. İsim diyelim. İsim. Diğer adıyla ne diyoruz buna? Ad diyoruz. İsmin tanımını yapacak olursak ne demiştik isim için? Varlıkları, kavramları ya da durumları karşılayan sözcüklere biz ne diyoruz? İsim diyoruz. Şöyle yazalım. Varlıkları, kavramları, kavramları ya da durumları karşılayan, durumları karşılayan sözcüklerdir. Biz ismi ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Kendi içerisinde üç gruba ayırıyoruz. Hangileri bunlar? Varlıklarda oluşlarına göre isimler, varlıklara verilişlerine göre isimler ve varlıklardaki sayılarına göre isimler diyoruz. Şöyle yazalım. Varlıklara verilişlerine göre isimler, varlıklardaki oluşlarına göre isimler ve varlıklardaki sayılarına göre isimler. Varlıklardaki sayılarına göre isimler. Bunları da kendi içerisinde ayıralım. Burada neler vardı? Varlıklara verilişlerine göre isimleri biz kendi içerisinde özel isim ve cins isim, diğer adıyla tür ismi diyoruz, olmak üzere ikiye ayırıyor, ikiye ayırıyoruz. Varlıklardaki oluşlarına göre isimleri biz ne yapıyoruz? Somut isim ve soyut isim olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Varlıklardaki sayılarına göre isimleri ise tekil isim, çoğul isim ve topluluk ismi olmak üzere ne yaptık sevgili arkadaşlar? Üçe ayırdık. Şimdi bunları açıklayalım. Varlıklara verilişlerine göre isimleri ne yapıyoruz biz? Özel isim ve cins isim olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Şimdi bunları yazım kuralları konumuzda da anlatmıştık hatırlarsak. Yazım olarak baktığımızda özel isimler tek bir varlığa ya da tek bir şahsa karşılık gelen isimlerdir. Mesela Emine öğretmen dediğimizde nedir? Tek bir kişiye karşılık gelir. Ne olur o zaman? Özel isim olur. Ama kalem dediğimde nedir? Herhangi kalem dediğimde birden fazla kalem aklımıza gelebilir. Tür ismidir. Şöyle genelleme yapacak olursak özel isim dışında kalan her şey için biz ne diyebiliriz? Cins isim diyebiliriz. Yazım olarak baktığımızda ise özel isimler cümlenin neresinde olursa olsun nasıl yazılır? Büyük harfle yazılır ve üzerine gelen çekim ekleri ne yapılır sevgili arkadaşlar? Kesme işaretiyle muhakkak ayrılır. Üzerine gelen yapım ekleri ayrılır mı? Hayır, ayrılmaz. Mesela Türk sözcüğüne baktığımızda Türk üzerine Türkçü, çü ekini getirin. Türkçü dediğimizde yapım ekidir. Ne yapılmaz? Çekim eki olmadığı için kesme işaretiyle ayrılmaz.
Devam edelim. Somut isim ve soyut isme bakalım. Somut isim ne demiştik arkadaşlar? Beş duyu organımızla algılayabildiğimiz isimlerdir. Soyut isim ise beş duyu organıyla algılayamadığımız isimlerdir. Şimdi soyut isim için şöyle bir pratik aklımızda kalsın sevgili arkadaşlar. Eylemlerimiz ve hissiyatlarımız her zaman için nedir? Soyuttur. Mesela konuşmak eyleminden bahsettiğimizde konuşmak eyleminin kendisi nedir sevgili arkadaşlar? Soyuttur. Konuşmak sözcüğünün kendisi, fiil olan konuşmak sözcüğünün kendisi nedir? Soyuttur. Neden? Bizim duyduğumuz şey sestir. Duyduğumuz şey ses olduğu için sesin kendisi somuttur. Fakat konuşmak eylemi nedir? Soyuttur arkadaşlar. Ya da yürümek eylemine baktığımızda yürümek sözcüğünün kendisi soyuttur. Fakat attığımız şey nedir? Adımdır. Bu onun kendisi somuttur arkadaş, arkadaşlar. <coughs> Varlıklardaki sayılarına göre isimlere baktığımızda tekil, çoğul ve topluluk olmak üzere üçe ayırdık. Bunları ise tanımlayacak olursak ne deriz? Ler lar çokluk eki almayan sözcükler tekil, ler lar çokluk eki alabilen sözcükler çoğul, ler lar çokluk eki almadan birden fazla sayıya karşılık gelen sözcüklere de biz ne diyoruz? Topluluk ismi diyoruz. Şimdi bunlarla ilgili ufak tefek şuraya notlarımızı alalım. Şöyle diyelim. Tek bir kişiye ya da tek bir varlığa karşılık gelen karşılık gelen sözcüklere ne diyoruz? Sözcüklere özel isim denir. Şöyle altına hemen şöyle bir not düşelim. Diyelim ki özel isim cümlenin neresinde olursa olsun her zaman büyük harfle yazılır. Büyük harfle yazılır ve üzerine gelen üzerine gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Örnek verelim. Diyelim ki Nefise'nin oyuncağı kırıldı.
Nefise burada nedir sevgili arkadaşlar? Özel isimdir. Özel isim olduğu için ve cümle başında olduğu için ne yaptım? Büyük harfle yazdım. Üzerine gelen çekim ekini ne yaptım sevgili arkadaşlar? Kesme işaretiyle ayırdım. Devam ediyorum. Diyorum ki özel isim dışında kalan, özel isim dışında kalan her şey tür ismidir. Yine somut soyutla ilgili özelliklerimizi de yazalım. Eylemlerimiz, eylemlerimiz, hissiyatlarımız, hissiyatlarımız her zaman için soyuttur. Ne dedik mesela? Yürümek dedik. Yürümek eylemi nedir sevgili arkadaşlar? Soyuttur. Gördüğümüz şey adım atmaktır. Ya da konuşmak eylemi nedir sevgili arkadaşlar? Soyuttur. Duyduğumuz şey sestir. Sesin kendisi nedir? Somuttur. Bunu şöyle de aklımızda tutabiliriz. Karıştırırsak şayet. Somut sözcüğünü somundan aklımıza gelsin. Somun nedir arkadaşlar? Yediğimiz, gördüğümüz, tat aldığımız e, nedir? Bir yiyecek çeşididir. Somut, somun. O şekilde aklımızda tutabiliriz. Soyut dediğimizde de hissiyatlarımız, eylemlerimiz neydi arkadaşlar? Soyuttu. Örnek verelim. Mesela sevgi. Sevgi sözcüğü nedir? Soyuttur. Kalbimizde hissettiğimiz fakat görmediğimiz bir şey olduğu için nedir arkadaşlar? Soyuttur. Devam edelim. Tekil, çoğul ve topluluk isimlerine bakalım. Şöyle onlara da birer madde yazarak geçelim. Lerler, çokluk eki almayan sözcükler, almayan sözcükler tekildir. Örnek verelim. Kalem mesela. Kalem. Devam edelim. Diyelim ki lerler, çokluk eki alabilen sözcükler, alabilen sözcükler çoğuldur. Örnek verelim. Mesela kalem sözcüğüne ler getirelim. Kalemler. Ne yaptık? Birden fazla kaleme karşılık geldi. Çoğul oldu sevgili arkadaşlar. Topluluk ismi içinde şöyle yazalım. Lerler çokluk eki almadan, derler çokluk eki almadan birden fazla Birden fazla sayıya karşılık gelebilen sözcükler nedir sevgili arkadaşlar? Sözcükler topluluktur. Örnek verelim. Hepimizin bildiği mesela jüri, komisyon ya da sürü, ordu. Örnekleri çoğaltabiliriz sevgili arkadaşlar. Devam edelim. İsimleri anlattıktan sonra isimleri ne yaptık sevgili arkadaşlar? Kendi içerisinde üçe ayırdık. Varlıklara verilişlerine göre, oluşlarına göre ve sayılarına göre dedik. Tek tek bahsettik, örneklerimizi verdik. Şimdi devam edelim. Zamir diyelim. Zamirlerde neler var görelim. Biz neye zamir diyoruz, neye karşılık geliyor, kaç alt başlığı var onları tek tek görelim. Şöyle zamir diye başlık atalım. Bunun diğer adı neydi sevgili arkadaşlar? Adıldı. Şimdi zamire niye adıl diyoruz sevgili arkadaşlar? Zamir ismin yerine kullanılan sözcüktür zamir. Mesela kalem dediğim, kalem demek yerine şunu bana uzatır mısın dediğimde ne yapmış oluyorum? Kalemin yerine kullandığım için zamir olmuş oluyor. Zamirleri biz kendi içerisinde sözcük halinde kullanılan zamirler ve ek halinde kullanılan zamirler olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Zamirler isimlerin yerine kullanılabildikleri için ismin yüklendiği bütün görevleri ne yapabilirler? Üstlenebilirler. Nelerdi bunlar? Mesela isim tamlaması oluşturabilirler, cümlenin öğelerinde görev üstlenebilirler, ek fiil alarak yüklem olabilirler, çeşitli görevler üstlenebilir. Şöyle yazalım tanımını. <clears throat> Zamirler ismin yerine kullanılan kullanılan sözcüktür. Zamirler ismin yerine kullanıldıkları için kullanıldıkları için isme gelen bütün görevleri üstlenebilir. Zamirleri ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Şöyle kendi içerisinde ikiye ayırıyoruz. Sözcük halinde kullanılan, sözcük halinde kullanılan zamirler Zamirler ve ek halinde kullanılan zamirler olmak üzere ne yaptık sevgili arkadaşlar? İkiye ayırdık. Sözcük halinde kullanılan zamirleri biz ne yapıyoruz? Kendi içerisinde kişi, şahıs zamiri. Bunun alt başlığı olarak şöyle dönüşlülük zamiri diyebiliriz. Dönüşlülük zamiri. İki diyoruz işaret, diğer adıyla gösterme zamirleri. İşaret zamiri. Devam ediyoruz. Belgisiz zamir. Belgisiz zamir. Ve son olarak soru zamiri olmak üzere ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Dörde ayırıyoruz. Ek halinde kullanılan zamirleri ise sevgili arkadaşlar ilgi zamiri ve iyelik zamiri olmak üzere ne yaptık? İkiye ayırdık. Şimdi şunları tek tek açalım. Ee, bunları açmadan evvel sevgili arkadaşlar şunu söyleyelim. Mesela bize soruda dese ki aşağıdakilerden hangisinde kaç farklı zamir vardır ya da kaç farklı zamir türü görülmektedir dediğinde ilgi zamiri ve iyelik zamirini saymıyoruz. Neden? Bunu soruda özellikle bize belirtmesi gerekir. Soruda özellikle ek halinde kullanılan zamirler var mıdır yok mudur şeklinde ne yapması gerekiyor? Belirtmesi gerekiyor. Soruda bize kaç farklı türde zamir vardır dediğinde bakmamız gereken kişi zamiri, işaret zamiri, belgisiz zamir ve soru zamiridir sevgili arkadaşlar. Şimdi bir diyoruz kişi zamiri. Kişi, diğer adıyla şahıs zamiri. Şimdi bir sözcüğün zamir olup olmadığını anlamak için ne yapabiliriz? Kullanılan sözcüğün yerine bir isim getirerek sağlamasını yapabiliriz. Mesela sen buraya gel dediğimde sen sözcüğünün yerine Ahmet buraya gel ya da Nefise buraya gel yerine bir isim getirerek ne yapabilirim? Sağlamasını yapabilirim. Bir isim getirdiğimizde anlamda ya da anlatımda herhangi bir bozukluk ya da daralma olmuyorsa o sözcüğe biz ne diyeceğiz sevgili arkadaşlar? Zamirdir diyeceğiz. Kişi şahıs zamiri için ne diyoruz? Kişi şahıs zamiri ismin yerine ismin yerine şahıs yoluyla şahıs yoluyla tutan zamirlerdir. Belli başlı kullandığımız şahıs zamirleri neler sevgili arkadaşlar? Şöyle yazalım. Başlıca kullanılan Zamirler. Neler vardı bunlarda? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, bunlara dedik ya, zamirler ismin yerine kullanılan sözcükler oldukları için isme gelen çekim eklerinin hepsini alabilirler. Sadece şunu unutmayalım, şahıs zamirleri sadece iyelik eki almaz. Neden? Şahıs zamirlerinin içerisinde zaten aitlik anlamı vardır. Şimdi başlıca kullanılan zamirler neler dedik? Ben, sen, o, biz, siz, onlar dedik. Mesela ben ya da sen sözcüğüne e yönelme durum ekini getirerek ne yapabiliriz? Bana, sana sözcüklerine dönüştürebiliriz. Şu tarafı silelim. Burayı silip bir örnek verelim bununla ilgili. Şurayı şöylece silelim. Mesela bir tane örnek verelim. Diyelim ki ben sana mecburum bilemezsin. Yine Attila İlhan'dan bir dize yazdık sevgili arkadaşlar. Ben nedir burada yine? Şahıs zamiridir. Sana sözcüğüne baktığımızda sana sözcüğünün orijinali nedir arkadaşlar? Sendir. E, A ya, E ya da A yönelme durum ekinden birini alarak sana sözcüğüne dönüştü. Burada aynı zamanda hangi ses olayı var sevgili arkadaşlar? Ünlü kalınlaşması var. Kökteki ince ünlü ne oldu arkadaşlar? Kalın ünlüye dönüştü. Sana sözcüğüne dönüştü. Yine devam edelim. Şimdi yine burada o zamiriyle ilgili şunu söyleyelim sevgili arkadaşlar. Şimdi o sözcüğü bir nesnenin yerine tutarsa işaret zamiri olur. Yine o sözcüğü bir şahsa karşılık gelirse şahıs zamiri olur. Bunu da yine örnek vererek açıklayalım. Mesela şöyle diyelim. O geçen haftanın o geçen haftanın en iyi filmiydi. Bir de diyelim ki o geçen haftaki o geçen haftaki derse de gelmedi. Şimdi bunu nasıl ayırt edeceğiz sevgili arkadaşlar? Cümledeki anlamından zaten bunu çok açık bir şekilde ayırt edebiliyoruz. Şimdi şu iki örneği bir karşılaştıralım. O geçen haftanın en iyi filmiydi cümlesine baktığımızda o sözcüğü nedir? Film sözcüğünün yerine geçmiştir. E burada bir nesneye karşılık geliyor. O zaman ben buna ne diyeceğim? İşaret zamiri diyeceğim.
O geçen haftaki derse de gelmedi dediğimde bunun yerine bir yine ne yapabiliriz? Bir isim getirerek sağlamasını yapabiliriz. Mesela desek ki Nefise geçen haftaki derse de gelmedi. Yerine bir isim getirerek ne yaptım sevgili arkadaşlar? Sağlamasını yaptım. Ya da diyelim ki Ahmet geçen haftaki derse de gelmedi. Yerine bir isim getirerek ne yaptım? Sağlamasını yaptım. O zaman ne diyorum ben buna? Şahıs zamiri diyorum sevgili arkadaşlar. O zaman şöyle not düşelim. Diyelim ki o sözcüğü, o sözcüğü bir nesneye karşılık gelirse, bir nesneye karşılık gelirse ne olur? İşaret zamiri. Bir şahsa karşılık gelirse, bir şahsa karşılık gelirse ne olur sevgili arkadaşlar? Şahıs, diğer adıyla ne diyoruz? Kişi zamiri olur. Şimdi devam edelim. Dönüşlülük zamiri normal şartlarda bazı kitaplar arkadaşlar ne yapıyorlar? Beşinci bir başlık olarak veriyorlar. Fakat buna gerek yok. Dönüşlülük zamiri şahıs zamirinin içerisinde de anlatılabilir. Dönüşlülük zamiri dediğimizde aklımıza gelmesi gereken sadece kendi sözcüğüdür sevgili arkadaşlar. Yani eylem kendine dönüktür. Şöyle not düşelim. Diyelim ki dönüşlülük zamiri. Şöyle yıldız yapalım. Dönüşlülük zamiri kendi sözcüğüdür arkadaşlar. Şuraya sadece kendi yazıyorum. Şöyle diyebiliriz. Eylem kendine dönüktür. Şimdi dersin başında dedik ki sevgili arkadaşlar, şahıs zamirleri iyelik eki almazlar. İsme gelen çekim eklerin hepsini alabilirler fakat iyelik eki almazlar dedik. Bunun sebebini de açıkladık. Ne dedik? İyelik eki isimlere gelen aitlik anlamı katan ektir dedik. E, şahıs zamirlerin içerisinde zaten ne vardır? Kendi içerisinde bir aitlik anlamı olduğu için üzerine ekstradan iyelik eki getirmeye gerek yoktur. Fakat bu aynı e, bu dönüşlülük zamiri için geçerli değil. Dönüşlülük zamiri iyelik eki alabilir. Bütün zamanlar, e, bütün şahıslarda çekimleyelim. Şöyle diyelim. Ben kendim, sen kendin, o kendisi. Biz kendimiz, siz kendiniz, Onlar kendileri. Ne yaptı? Üzerine iyelik eki aldı sevgili arkadaşlar. Şimdi dönüşlülük zamiri ile ilgili soru nasıl gelir karşımıza? Dönüşlülük zamiri ile ilgili soru da bize der ki aşağıdakilerden hangisinde dönüşlülük zamiri cümleye pekiştirme anlamı katmıştır? Soru bu şekilde geldiğinde direkt şuna bakmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Şahıs zamiriyle birlikte kullanıldığı zaman cümleye pekiştirme anlamı katar dönüşlülük zamiri. Şöyle not düşelim. Diyelim ki dönüşlülük zamiri dönüşlülük zamiri şahıs zamiriyle kullanıldığı zaman şahıs zamiriyle kullanıldığı zaman cümleye cümleye pekiştirme anlamı katar. Pekiştirme anlamı katar. Bir tane örnek verelim. Diyelim ki soruları ben kendim çözdüm. Ben nedir burada sevgili arkadaşlar? Ben şahıs zamiridir. Ben şahıs zamiridir. Üzerine ne almıştır? Kendi nedir? Dönüşlülük zamiridir. Şahıs zamiri üzerine dönüşlülük zamirini alarak cümleye ne yaptı? Pekiştirme anlamı kattı sevgili arkadaşlar. Peki pekiştirme nedir? Pekiştirme anlatımı kuvvetlendirmek için yapılır. Söze ne yapar sevgili arkadaşlar? Canlılık kazandırır. Devam edelim. üç diyelim belgisiz zamir. Pardon iki diyelim işaret gösterme zamirleri. Şurayı silelim. iki diyelim işaret gösterme zamirleri. iki diyelim. İşaret diğer adıyla gösterme zamiri. İşaret gösterme zamirleri sevgili arkadaşlar. Hemen şöyle tanımını yapalım. İsmin yerini işaret yoluyla tutan zamirlerdir. Belli başlı kullandığımız işaret zamirleri neler var? Bunu, şunu, onu, ötekini, berikini, diğerini diye örnekleri çoğaltabiliriz sevgili arkadaşlar. Hemen cümle içinde de kullanalım. Diyelim ki şunu sen taşı, Diğerini ben getiririm. Şimdi cümleye bakalım. Şunu sen taşı, diğerini ben getiririm. Sağlamasını yapalım. Mesela kalemi sen taşı, defteri ben getiririm. Ya da kitabı sen taşı, kalemi ben getiririm. Örnekleri çoğaltabiliriz. Yerine isim getirdiğimize de sağlamasını yaptık sevgili arkadaşlar. Şunun sözcüğü nedir? İşaret zamiridir. Şahıs zamirini de görmüştük. Onu da gösterelim. Sen şahıs zamiridir. Yine diğerini dediğimizde nedir sevgili arkadaşlar? Bir nesneye işaret ettiği için işaret zamiridir. Ben yine burada nedir? Şahıs zamiridir. Sevgili arkadaşlar, konumuzu burada bitirelim. Kaldığımız yerden devam etmek üzere.
Olimpiyat Eğitim Kurumlarıyla Simya Koleji uzaktan eğitim programını sundu.